Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni keşfettiğim bir oyun oynayacağım, Toca Life diye. Evi falan önceden ben ayarlamıştım aslında. Bundan önce farklı bir video çekmiştim ama silindi. Bu yüzden yalnızca tanıtım videosu falan çekeceğim.
Bekle kanka.
Tamam. Şimdi öncelikle Özge'nin karakterini de yaptım ama tabii Özge'nin kendisi burada olmadığı için bunu seslendiremeyeceğim. Şimdi ben kendi sesimle de yapsam şey olur, anlarsınız ya, biraz yanlış gibi bir şey olabilir.
Efendim kanka?
Burada falan banyoyu falan yaptım. Diş fırçalarını koyacak başka bir yer yoktu.
Vallahi bayağı eğlendik.
Bir de buzdolabında bu kadar yemeğim var.
Şu an sesim az geliyor.
Açayı oynamazmış. <laughs> Miyeşi bile yaptım.
Güzel geliyor mu yani?
Şimdi arkadaşlar önce kıyafetleri deneyerek başlamak istiyorum ben. Bu da bu arada üzerimdeki de aldığım. Çok sevdim ben bunu. Bu yüzden üstümde. Bakın. Ama bu üzerimdeki benim genel avatarımın kıyafeti arkadaşlar. Mesela yani bu alıntı değil. Şu an burada dursunlar denediklerim.
Ya yok, Valeria Leoni.
Bunları nedense giyemiyorum ya. Bunlar o zaman şurada kalsınlar.
Güzel güzel bir ses.
Bu var.
Dünyalar
Var.
oluştu.
Bir de şu.
Oluştu.
Hesaplarım da bu. Ve bu var. Evet arkadaşlar, elbiselerimiz bu kadar. Şimdi sıra takılarımız da var. Gözlük yakışıyor ha. Ya ben bir de ben tac almıştım ya. Gidip yeniden mi alsam? Çünkü kayıp gibi gözüküyor da. Ben de tam yemek hazırlıyordum ki kayıt yapayım dedim. <laughs> Arkadaşlar galiba ben tacı yeniden alacağım çünkü kayıp oldu galiba. Pembe güzel bir taçtı. Hatta şimdi alıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an tacı aramaya başlayacağım. Bulamazsam yine eşyalar alacağım. Yani elbise gibi. Öncelikle çanta alayım. Şimdi de bakalım. Ben tacı şuradan almıştım ama sanırım ikinci bir taç yok. Bir tek şu var.
Aa, tabii.
Ama biraz küçükler için. Vay be, bu güzelmiş ha. Bunu alabilirim bak. Bu elbise nasıl? Merak ettim. Güzelmiş. Bunu alıyorum.
Patrick.
Ay. Bende bu hata olur hep. Evet oldu. Heh, bir de bir çanta beğenmiştim. Güzel ya. Ama yok ya. Gerek yok. Ha, anladım niye bu bana olmuyor. Bu küçükler için ha.
Wow. Evime yeni yeni kıyafetler geldi. Biraz fazla kıyafet oldu. Kolay gelsin. Sağ olasın evladım. Ana ay. Bu nasılmış bakalım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Ve açıldı.
hı.
Yeah boy.
Alsam mı? Yok ya, almayayım ya da.
Yeah boy. Yeah boy.
Tamam. Şu taç nerede ya?
Aha şimdi biz öldük kanka. <laughs> Kanka hadi gel, ben bir giriş alayım.
Taç yok gibi gözüküyor. Ha işte.
Bir giriş alacağım da aslında.
Avatarımın kıyafeti de burada satılıyormuş.
Kanka.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya son kayıtla.
Hepinize merhabalar, ben Kaybetmen Kaynar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore çalışıyoruz.
Bu nasıl? Vay be, bu da güzelmiş.
Bugün yanımda Çinli yerli var.
Acaba bizim Özge'ye de birkaç şey alsam mı?
Daha demin kavga ettik, daha demin barıştık, daha demin öldük.
Yoksa sadece bu videoyu kendim alışveriş etsem. En iyisi kendim yapayım.
Vurdum ben de bir tane.
Tamam. O zaman
<laughs> Çok güzel vurdum. Kanka hadi gel odun kazalım.
gidelim hadi. Çantamız şuradaydı.
Vallahi yapacağız ya. Çok komiksin ya. Harbi komiksin.
Ha yok.
Ne yapmaya çalışalım kanka? Bugün
Arkadaşlar ben taç bulamadım ya. Of, çok güzel taçtı.
ev yapalım ve kendimize güzel böyle büyük bir ev yapalım.
Yazık oldu. Bu arada bunun sesini biraz kısacağım. Of.
Evet yaparız ya.
Müzikten sesim duyulmamış olabilir arkadaşlar.
Kanka hepsi birleştirecek kadar bakarım.
Bunun için çok özür diliyorum.
Evim yeter.
Siz hala duyamıyorsanız lütfen telefonunuzun sesini açın. Ve o zaman ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Tacı alamadık ama olsun. En azından yeni bir tokamız oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, eve geldik şu an.
Vardı. Oynamam. Tamam kanka.
En sevdiğim kıyafet buydu.
Gel kanka.
Bu yüzden üzerimi değiştirdim ve bunu giydim. Şu an düzenleme yapacağız şimdi.
Kanka bunu niye kaybettin?
Tamam. Mesela şu kıyafetlerim hemen başucumda duruversinler.
Crafting table bende kanka. Taş kazalım. Kanka şurada taş var zaten. Buradan direkt alalım.
En baştan yapmalıydım. Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi de şuraya koyalım.
Bekleyin arkadaşlar. Parlaklık bende yüksek mi? Çünkü evet, tamam, parlaklık.
Biraz fazla kıyafetimiz olmuş. <laughs> Ve küçükler için de almışım.
Arkadaşlar parlaklığın parlak olmasının güzel yanı hem etrafı rahatça görebil.
<laughs>
A, B, S, C,
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Kırdığınızı anladım. Bak kanka ben şu an gelemem.
Vay be.
Baştan özür dilerim de. Ben taş kırdım.
Tırnaklar otomatik olarak oynuyor. O zaman yemek yiyelim. Hem acıkmıştım. Ha. Burada yeni bir kameram var.
Ayak sesi.
Bundan sonra videolarımı bununla çekeceğim.
Arkadaşlar şu an aşağıda altyazılar kısmında sesleri geliyor.
Güzel. Ama şu an kameramızı buraya koyalım.
Ses de şu oluyor.
Ve yemeğe başlayalım. Şimdi ekmekle tavuk almıştım arkadaşlar.
Onu çok okumuyorum kanka.
Bir de bir sebzemiz var.
Ben yapıyorum sadece.
Evladım dur.
Kanka bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Sende şey var mı? Çünkü hiçbir şey gözükmeyecek videoda da.
Şimdi sandviç yapmaya çalışıyorum ama nasıl olacak elbette ben de onu bilmiyorum. Bir kere yapmıştım ama.
Kanka üste çıkmışsın. Bana yardım et.
Nedense yapamadım ya.
Arkadaşlar bir de öldük mü öldük oluyor.
O zaman ne yapsam?
Ah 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 bekle. Kafama çakıl taşı düştü.
Böyle sade mi yesem, ne yapsam ya?
Ben de kanka da ben çıkamam.
Süt mü içeyim tek Allah?
Kanka onu kes.
İçeceğim. <laughs> Kocaman süt içtim.
Buna döndüm değil mi bir an?
Aa, bardak buradaymış ya. Bardağa koyarak içebilirmişim. Umarım sütlerden biraz kalmıştır. Oh, oldu.
Arkadaş kedimi severken ben o.
Enfes. Buradan umarım kalmıştır. Oh.
Falan. Ne?
Vallahi içim şu an süt denizi oldu ya.
Allah su gel. Kanka şey kırıldı yalnız bende.
Şimdi ne yapalım?
Oh çıktım. Ay kanka çıktım.
Sandviç yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Ay az daha boğuluyordum. Az daha boğulmuyordum da boğulabilirdim. Ölebilirdim. Yapma. Öldüm sana.
Yok arkadaşlar, sandviç yapamıyorum ya. O zaman
Kanka sana da yapacağım da çubuk lazım.
elde mi yiyeceğim yemeği? Evet, burada Allah'tan hazır fast foodlarımız var. Biliyorum fazla sağlıklı değil ama işte.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Çınar bana işkence yapıyor. Her like Çınar'a bir tokat.
Çok güzel. <laughs> Bunu sevdim ya. Ana gitmeyelim.
Buna tokat işleme.
Tamam, o zaman devam ediyorum.
Her like bir tokat. Like dinlenen.
Arkadaşlar iki tane günün sorusu var.
Bekle. Al.
Birinci olarak siz hiç Toca Life oynadınız mı?
Aldım. Şöyle öldüm lan.
İkinci olarak ise Toca Life'da Luna Park nerede?
Öldürme ya, vurma. Hani ciddi oynayacaktı lan? Vurayım mı bir kere şöyle tek diye.
Onu söyleyin. Yorumlara yazın.
Pıt diye.
Evet arkadaşlar.
Game zor zorlanan
Size günün sorusunu söyleyeceğim.
Mağara.
Birinci olarak siz Toca Life oynadınız mı? İkinci olarak ise Toca Life'da Luna Park nerede?
Çok çok zor.
Lütfen yorumlara yazın.
Harbi berbat bir yer
Kuzenim bağırdığı için sesimi tam duyuramadım da. Tamam, devam edelim.
Mağara falan var.
O zaman kamerayı yerine koyacağım yine. Çünkü Miyoş'u seveceğim.
Kanka kömürlerin falan tipi değişmişti. Bir daha aynı kömürlerin tipi.
Miyoş. Hı, nasılsın kızım?
Ha bekle, bende şey vardı doğru.
<laughs> Başımın üzerine de koyabiliyormuşum.
Ana.
Dur ya. Acaba şunu şöyle göndersem, seni de bunun üzerine koysam acaba oynar mısın?
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup hemen geleceğim.
Yok, oynamadı.
Bir şey yapmam lazım. Tamam.
Vay be, artık ben seni başımda gezdiririm. Özge. Selam. Korkma ya. Özge kedilerden korkar. Evet, o zaman biz ne yapalım?
Kanka şey oyun. Ben de derecesizlerle gözükmüyor oyun.
Mia'ya birazcık yem alacağım. Hadi arkadaşlar, o zaman Hi Pet Shop'ta görüşmek üzere.
Çünkü ben 1.16'ya girmiştim. Senden çıkan kazanıyordu.
Evet arkadaşlar, şu an Mia için yem falan alacaktık. <laughs> Kraliçem, nasılsınız? Ama önce tabii şey almalıyım. Bu arada burada başka şeyler de var gördüğünüz üzere. Ötme ya, dışarı çıktığımız yok. Tamam. Poşet almam gerekiyor ama belli ki poşet kalmamış. O zaman bir saniye yemiyor.
Kanka kanka tamam. Al sana şu yemekler. Yemek yok.
Heh.
Yok abidin.
Kedi yemiyle. Mia zaten bir iki tane oyuncak almıştım. Fazlasına gerek yok düşünüyorum ama bir tane de kemik alayım.
Bağlanamadım lan.
Gerçi o köpek değil.
Ne oldu lan?
Mia'nın bir tane de benim odamda bir minder olsun.
Oha! Dünyadan aşağı düştü.
Çünkü Özge'nin oturma odasında da bir tane minder vardı gördüğünüz üzere, böyle yerde minik. Özge de korktuğu için orada fazla durmasını istemez. Ben de bu yüzden kendi odam için de bir tane şey alıyorum Mia'ya.
Bekle kanka lan.
Anlarsınız ya, minder. Evet. Tamam o zaman.
Oyuncular dedim.
Kum da alayım banyoya ama önce bunları bir götürelim.
Kanka ben dünyadan aşağı düştüm.
Evet arkadaşlar, geri döndüm.
O yemiyor değil mi?
Şu tokayı da bir gün, şu tokayı da yanlışlıkla düşürüyorum.
Bu oyun arkadaşlar. Karanlıkta falan
Tamam, hem kendim için hem de Mia için tarak aldım.
çok bağırma.
Şuraya koyayım.
Bağırma çok.
Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm.
Kaynak paketleri.
2 3 tane şey aldım. Birisi kendim için, birisi Mia için tarak.
Solda var. Tamam.
Bir tane de kedi kum dediğim gibi. Mia'nın tarağını şuraya koyuyorum. Ah. Evet.
Heh, tamam kanka çözdüm.
Öf. Sürekli, sürekli tokayı düşürüyorum karakteri oynatayım derken.
Bekle kanka.
Evet. Kedinin kumunu şuraya koyayım. Tarağı nereye koysam?
Kanka etrafımı göremiyorum.
Ha.
Ama elimde tutunca görmüyor musun?
Yere düştü.
Ama çok küçük bir yer kanka.
Ya of, şuraya koyacağım işte.
Burası 4 tane var.
Fazla yer yok, ne yapayım? Şurayı da kapatalım.
Burası çok büyük bir yer değil.
Özge de hala orada. Zaten onu kımıldatmıyorum bu videoda. Çünkü Özge'nin zaten seslendiricisi yok şu an yanında. Neyse arkadaşlar.
Hiçbir şey yokmuş zaten.
Gördüğünüz gibi e-blogum bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Gelmiyor, yatalım biz de.